Evet dostlar, herkese merhaba. Dünkü havaya bakın, bir de bugünkü havaya bakın. Acayip bir fırtına var. İnşallah sesimi etkilemez. Arka tarafta çok fazla rüzgar sesi duymazsınız. Evet, köpeğimle ilgili bazı gelişmeler var. Onları aktaracağım size. Evet, köpeğimi yeni kulübesine getirdim. İçine şu şekilde battaniye koydum. Görünüyor mu bilmiyorum. Biraz daha yakına gideyim bir saniye. Evet. Bu şekilde battaniye koydum. Kalın bir battaniye, üşümesin diye. Bir de burada bir battaniye var. Yem ve sütünü de buraya koydum. Bu şekilde keyfi gayet güzel. Bugün veterinere götürdüm. İç ve dış parazit yaptırmak için. Ama veterinerde dış parazit ilacı kalmamış. Bayramdan sonra gelecek dedi. O yüzden bayramdan sonra yeniden gideceğim. Bu arada Birgül ablaya buradan selam. Veteriner doktora cinsiyetini sordum. Kız olduğunu söyledi. Sağlığı yerinde, herhangi bir problemi yok. Bayramdan sonra gidip iç ve dış parazitlerini yaptıracağım. Daha da iyi olacak. Evet, dün eve götürmüştüm. Evde kaldı bir gece. Ama şimdi bu outdoor bir köpek olduğu için eve alışmasını istemedim açıkçası. Şimdi bir hafta kadar eve alışacak. Sonrasında evden tekrar buraya getirip burada bir adaptasyon süreci yaşayacak. Dolayısıyla bunu istemedim. Direkt burada alışsın. Tavuklarla birlikte. Horozlar tabii rahat bırakmıyorlar. Bazen gaga atıyorlar ama İsmini daha belirlemedik. Aslında belirlemiştik. Kızım Bal olsun dedi ismi. Balım olarak verdik. Sonrasında erkek mi dişi mi olduğunu tam kestiremedik. Anlayamadık daha doğrusu. Bu konuda çok fazla tecrübemiz yok. Asil olsun dedik. Erkekse. Ama dişi olduğu için muhtemelen yine balım olarak kalacak. Kızım balım olmasını istedi. Kızımla da çok iyi anlaşıyorlar. O da çok sevdi. Güzel olacak inşallah. Evet. Bu şekilde. Zincirini de buraya bağladım. Bayağı bir uzun zincir aslında. Kısa değil. 2 metre kadar. Yani bu alanda bu şekilde çok rahatça dolaşabiliyor. Yine buraya girdi uyumak için. Ben de buraları bu şekilde tuğlayla kapattım. Evet. Suyunu da buraya koydum ama yaramaz tabi. Bu su kabını buradan çekiyor kendine doğru, kenara doğru çekiyor. Ha, benim çok içime sindi. Battaniyelerle birlikte güzel oldu yeri. Evet kızım. Sen neden geldin? Köpeği mi merak ediyorsunuz? Balımla tanışmıştınız ama bu da benim tek suseyim. Çok ürkek ama maşallah renkleri çok güzel. Eğer bu şekilde renklere sahip bir suseks daha bulursam alacağım. Evet, şu an şaşırıyorlar tabii tavuklarda. Hepsi kulübenin önüne toplandılar bakın. Hepsi kulübenin önündeler.
Sarı kız da geldi. Sarı kız, sakın balıma gaga atma. Duydun mu? Heh. Tavuklar nedense çok meraklılar. Çok meraklı hayvanlar. Her şeyi gagalarıyla öğrenmeye çalışıyorlar. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Maşallah bu horozumuz da düzeldi. Arkadaşlar enteresan bir şey söyleyeceğim size. Komşum söyledi. Şöyle biraz gideyim. Komşum buraya şu şekilde bir foseptik çukuru açmıştı. Çok rahatsız etmeyelim. Gidelim. Derinliği 2 metre olan bir foseptik çukuru açtı. Gider için. Sonra ağzını kapattı. Sonra evin tesisatını yaparken iç tesisatını kapağı açmak zorunda kaldı. Kapağı açtığında içinde su dolu olduğunu gördü. Görmüş daha doğrusu, bana anlattı bugün de az önce. Yani 2 metrelik bir yerden su çıktığını söylüyor. Ve her gün kullanıyorum. Ertesi gün geldiğimde yeniden doluyor diyor. Dolayısıyla çok yakınız. Benim de burada su ihtiyacım var. Suyum yok benim. Çok yakın. Onun foseptik çukuru burada. Şurası. Benim açtığım çukur da burada. Yani muhtemelen buradan da çıkar. Ama tabii o şu anda belli olacağını zannetmiyorum. Çünkü biriken suların da gelme ihtimali var. Yani yaz ayında, yani böyle Ağustos, Temmuz gibi eğer yine aynı şekilde su devam ediyorsa o zaman okey. Bakın balım şu anda mamasını yiyor. Kuru mama. Biraz seyredelim. Tabii bizim astroloplar da meraklı. Balım. Nasılsın kızım? Güzel mi burası? Evde çok sıkıldı. Ev ortamı bu cinse göre değil.
Burası bence onun için çok ideal. Sokağa çıkma yasağı var 4 günlük. Bayram süresince gelemeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden anahtarı komşuma verdim. Mamasını sütünü de bıraktım kendisine. Hemen yan komşu burada oturuyor. O sürekli burada kalıyor. O ilgilenecek. Balımı yalnız bırakmayacak. O yüzden gözüm arkada değil. Tabii yasak bittiğinde biz de burada olacağız. Yaramaz. Evet, kafasına da süt döküldü. Sütünü koyarken biraz ıslak kalmış. Evet. Dünkü videoda tam net gösterememiştim. Çıkmamıştı kulübenin altından. Şu anda daha net görebiliyorsunuz. Evet, balım bu şekilde. Tabii daha zincire çok fazla alışamadı. Evet, zinciri takıldı sanki oraya. Hemen bir müdahale edelim. Evet balım, buraya zincirin takılmış. Yaramaz balım seni. Yaramaz seni yaramaz. Böyle sürekli bebek gibi kendini sevdirmek istiyor. Çocuk gibi ilgi istiyor. Bu şekilde böyle. Oyuncu seni. Tabii 3-4 ay sonra kendisi bir canavara dönüşecek. Bu videolarda onun için bir hatıra. Suyunu da içiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.